Depresyon tekrarlayabilir. Birçok ruhsal hastalıkta olduğu gibi tekrarlayıcı özelliği var. Herkeste değil tabii ki. Yani yaklaşık 3'te 1'inde tek atakla kurtulabiliyor danışanlar. 3'te 2'sinde tekrarlama riski var. Bu riski en aza indirmek ve o 3'te 1'lik alana tek seferde kurtulmak için ilk tedavi çok önemli. Mümkün olunca düzenli bir süre, yeterli sürede, yeterli dozda, kalıntı belirti bırakmadan tedavi edilmesi önemli bu açıdan. Yoksa öbür türlü tekrarlayabilir. Tekrarlaması dünyanın sonu değil. Yani bunu şöyle açıklıyorum danışanlara bazen. Bazı kişilerde aynı bir şeker hastalığı gibi depresyon da uzun süreli antidepresan kullanmasını gerektirebileceği bir hastalık haline dönüyor. Şeker hastalığında olduğu gibi, tansiyon hastalığında olduğu gibi küratif bir tedavisi yok bugün için. Fakat hayat kalitesini arttıracak, yan etkilerini mümkün olduğunca minimumda tutabilecek, olabilecek en düşük dozda uzun süre ilaç kullanmamız gerekebiliyor bazı danışanlarda. Bu süreci hekimiyle beraber takip etmesi önemli. Çünkü kişinin farkında olamayacağı bir takım yan etkilerle karşılaşabilir. Bu açıdan tedaviyi düzenli alması, kullanması ve yan etkileri açısından hekimi bilgilendirmesi önemli uzun süre ilaç kullanan kişilerde. Uzun süre ilaç kullanımı kişinin hayat kalitesini belirgin şekilde arttırabilir. Fakat bazen şöyle şeyler oluyor. İlk atakta kişi hiçbir danışmanlık almadan, bir hekimle görüşmeden kendisi direkt bir antidepresan başlıyor. Mesela 10 yıldır antidepresan kullanıyor. Geliyor, biz karşılaşıyoruz böyle. Ne oldu, ne için aldınız? 10 yıl önce bir olay oldu ve kullandım. Peki sonra devam ediyorum. Kesmedim. İyi geldiği için. Bırakınca kötü hissediyorum. Çünkü kesmeyi bilmiyor. Kesince, hızlı kesince çekilme belirtileri yaşıyor. Dolayısıyla bunlar için bir danışmanlık alınması, bir hekim gözetiminde antidepresanların kullanılması çok önemli. Tekrarlayabilir özet olarak. Fakat düzenli tedavi, yeterli dozda, yeterli sürede tedaviyle hekim danışmanlığında bu süre ve bu risk de azaltılabilir.